Açık olsun. İnsanlar da gelsin.
Bodrum Belediye Başkanı Tamer Mandalinci, Kumbahçe Mahallesi'ne saha ziyareti gerçekleştirdi. Bodrum Belediye Başkanı Tamer Mandalinci, İşgaliye Komisyonu üyeleri, ilgili birim müdürleri, Kumbahçe Mahallesi Muhtarı Zehra Bilgin'le mahallede sahil şeridinde bulunan işletmeleri ziyaret etti. İncelemelerde bulunarak sorunları yerinde tespit eden Başkan Mandalinci, esnafın talep ve şikayetlerini dinledi. Ziyaret ettiği işletmelerde esnafa iyi bir sezon geçirmelerini dileyen Başkan Mandalinci, vatandaşlarımızın sahilden rahatlıkla yararlanabilmesi için sahil şeridindeki işletmelerimizden bazı düzenlemeler isteyeceğiz. İşgaliyeler konusunda değerlendirmeler yapıyoruz. Zabıta ekiplerimiz de daha sık denetimler yaparak esnafımızın da vatandaşlarımızın da huzurunu ve mutluluğunu sağlayacak dedi.
Your holiday.
Only four days.
Four days.
But we came from Istanbul.
Uh-huh.
We came to see you.
Okay. I will wait in the municipality. It's in the town, yeah? You can come tomorrow, anytime.
Başkan Mandalinci saha ziyaretlerinde yerinde tespit ettiği ihtiyaç ve sorunları ilgili birim amirleriyle görüşerek düzenlemelerin ivedilikle yapılmasını istedi. Kumbahçe Mahallesi'nde bulunan yeşil alanların da düzenli ve temiz olarak değerlendirilmesi konusunda talimat verdi. Belediyenin planlamaları doğrultusunda sahil şeridindeki işletmelerin masa ve sandalyeleri en az üç metre geriye çekilerek vatandaşların sahili rahatlıkla kullanması sağlanacak. Saha ziyaretleri diğer mahallelerde de devam edecek.
Allah önünü açık
Amin amin cümlemizin.
Benim ev orada.
Değil mi?
Resmin oradadır. Her gün seni
Allah razı olsun. Sağ ol. Sağ ol.
Çok dua ettik ama.
Allah razı olsun.